İçerik yetişkin bir insanın günlük bütün multivitamin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde günde bir tablet alınması yeterli. İçerik oldukça güçlü. Vitaminler ve vitaminlere ilaveten bazı eser elementler, ilaveten çörek otu var. Çörek otu yapılan bilimsel araştırmalarda ciddi antioksidan etkileri olan, antimikrobiyal etkileri olan, hücrelerin yenilenmesini sağlayan bir ürün. Peygamberimizin hadislerinde de çörek otunun oldukça faydalı olduğuna dair birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Vitamin içeriği olarak B vitaminlerinden B bir vitamini, B iki vitamini, B üç vitamini, B beş vitamini, B altı vitamini, B on iki vitamini, e, folik asit kan hücrelerinin yapımında çok kıymetli. C vitamini, D vitamini, E vitamini, A vitamini bunların hepsini içermekte ve yetişkin bir insanın günlük ihtiyacı kadar içermekte. Soft multivitaminle birlikte bunu günde bir tane almakla bir yetişkin bütün ihtiyacını karşılayabiliyor. Bunun yanında ilave olarak eser elementlerden vücudun ihtiyacı olan demir, çinko, manganez, bakır, iyot, başka ürünlerde pek bulunmayan iyot, e, krom da bulunmakta. Buna ilaveten biyotin ve buna ilaveten bir de selenyum bulunmakta. E, bu özellikleriyle baktığımızda e, gerçekten A vitamini, B vitaminlerinin kompleksi hepsi, folik asit, C vitamini, D vitamini, E vitamininin hepsini içeriyor. Vücudun ihtiyacı olan eser elementlerin çoğunu içeriyor. İlaveten bazı ek gıdaları içeriyor, çörek otu içeriyor ve vücudun ihtiyacının tamamını karşılıyor. Şimdi şöyle bir şey, günümüzde artık e, hepimizin kilosuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Eğer normal iştahımıza göre yersek, birçok kişi normal iştahına göre yerse e, kilo alıyor ve obezite ile karşı karşıya kalıyor ki obezite kronik süreçte birçok hastalığı beraberinde getiriyor. Günümüzde artık ya çok iyi egzersiz yapmak durumundayız ya da diyet yapmak zorundayız. En sağlıklısı diyetle birlikte egzersiz yaparak bir denge sağlamak zorundayız. Günümüzde hem yediğimiz gıdalardaki vitaminler, mineraller azaldı, hem de biz gıdamızı azaltmak durumundayız. Bu nedenle bizim çoğunlukla multivitaminleri ve mineralleri ek olarak almamız gerekebilir. İşte böyle durumlar için e, vücudun tüm ihtiyacını karşılayacak çok iyi formüle edilmiş I M Net'in multivitamin soft ürününü tavsiye ederim. Günde bir tane tüketimle vücudun ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Böylelikle günlük gıda ihtiyacını minimuma indirdiğinizde, günlük gıda alımını minimuma indirdiğinizde herhangi bir vitamin eksikliğiyle karşı karşıya kalmazsınız. Bu vitaminler, ana vitaminler, bilinen, iyi bilinen ana vitaminler vücudun ihtiyacıdır ve bunların eksikliklerinde ciddi şey hastalıklarla karşılaşmak mümkündür. Bunların bazılarını çok iyi tanıyoruz, bazılarını daha az tanıyoruz. Bu nedenle multivitamin beslenmenizde ciddi bir yardımcı olarak size katkı sağlayacaktır.